Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDaay Deneme Kırcan. Oyunumuzun 14. bölümüyle karşınızdayım. Tam gaz devam ediyoruz. Bayağı bir ilerledik. Bir süre sonra bitecek oyunumuz. Yani çok bir şey kalmadı. Bir saatlik falan sanırım bir bölümümüz kaldı.
The vehicle checkpoint is directly ahead.
Ondan sonra da bitecek.
Not bad, Kamarov. This'll do nicely.
Şimdi
Vulture 1-6, we're in position.
İmran'ı ele geçirmek için bir operasyon yapıyoruz.
Bravo 6, this is Vulture 1-6.
Şu an Kuzey Azerbaycan'dayız.
Radio jammers are active. You're cleared to engage the guard station.
Değil mi?
Out.
Kuzey Azerbaycan mıydı burası? Düşmanın lokasyonuna doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Buradan vurabilir miyim? Vururum lan ben.
Move, move, move! Go loud.
İyi, iyi işti diyor. <laughs> Sıka sıka gidin arkadaşlar. Güveniyorum size. O ne lan? Bendeki silah da güzel ha. Değil mi? Ama kurşun az lan. 5 kurşun kalmış.
Area secure.
MP5 aldım abi silah olarak. Başka burada güzel bir silah varsa o silahı alayım istiyorum da.
All right, let's get this place sorted out. Change into the enemy uniforms and douse the fires.
Keleş var.
Kamarov, I need your men on the ground if the drivers start asking questions.
Bu ne? Heh, bu iyidir.
Just keep them busy until we locate Zakhaev's son.
Kamarov'un burada sanırım bir duracak ya da öyle bir şey olacakmış.
We don't have much time, so get to it.
Çok fazla zamanımız yok. Bir an önce hazırlanmamız lazım dedi. Şu an bir hazırlık içerisindeyiz. Sonradan galiba pusu atacağız. 2 saat sonra.
Man, you look like a clown in that outfit. Hey, you're up here, 'cause you look nothing like a Russian.
Dostum palyaço gibi gözüküyorsun diyor. Hiç Ruslara benzemiyorsun diyor. Şeyin çatısına çıkmışlar.
Bravo 6, this is Vulture 1-6.
<laughs>
We're tracking an enemy convoy headed your way.
Bizimkiler Ruslar gibi giymişler.
I count 6 vehicles in the convoy, over.
Düşman konvoyu yaklaşıyor.
Roger that.
Hazır olun.
Nobody fires a shot until I give the order.
Kimse de ben demeden ateş açmasın. Emir vermeden kimse ateş açmayacak diyor. Tamam. Geliyorlar. Şu kamyonlar geçerken dokulardaki bir anda gölge kayıplarını görüyor musunuz? İşte RTX bu tarz şeylerin olmasını engelliyor.
Wanker. Sir, I have a visual on the target in the third vehicle, and I'm walking by it right now.
Efendim? Üçüncü araçtaki hedef üçüncü araçta.
Copy that.
Oraya doğru yürüyorum.
All teams stand by. The target is in the jeep in front of the BMP.
Tamam.
We need to take him alive, so watch your fire.
BMP dediği şu şey zırhlı araç. Ona dikkat etmemiz lazım.
Stand by.
Hayatta kalamayabiliriz ona çatışırsak. Sakin kalın, sakin kalın.
Smoke 'em.
Saldırın.
Oho, bizimkiler indirdi hepsini.
We got company, sir. Enemy reinforcements to the south.
Misafirlerimiz var. Düşmanlar ekstra kuvvetle geliyor. Oha, arabaya vurdu. Aa, öldük. Aa, bu şeyin oğlu. İmran'ın oğlu. Biz İmran'ı yakalayacağız sanıyordum. İmran'ın oğlunu yakalıyoruz. Doğru ya, bir önceki videoda söylemiştik İmran'ın oğlunu yakalayacağız diye. Kaçıyor vallahi. Kaçma lan.
The target is making a run for it.
Hedefimiz kaçıyor.
Chase him down. We'll handle the enemy reinforcements and catch up.
Peşine düşün. Burada benim silahım var lan. Yokmuş, neyse.
Bravo team, this is Vulture 1-6. I'm tracking the target.
Nereye kaçtı o? Buradan değil.
Damn, this guy moves fast. Okay, he's leaving the junkyard to the northwest.
Hızlı olun.
Get his ass. Move, move.
Kuzey batıya doğru gidiyor. Koş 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 koş, yakalayın onu. Öldü mü lan?
Down, boy.
Resimler harika değil mi ya?
He's long gone. We lost him. Abort the mission.
Oo, kaçırdık. Hızlı olmamız gerekiyormuş.
The target is making a run for it. So take Griggs and chase him down. We'll handle the enemy reinforcements and catch up. Go, go! Bravo team, this is Vulture 1-6. I'm tracking the target. Damn, this guy moves fast. Okay, he's leaving the junkyard to the northwest. Get his ass.
Down, boy.
Move, move.
Şu kapılar şeye benziyor ya. Half-Life 2'deki araçlara ve kapılara benziyor.
Okay, the target is moving. North. He's headed towards the outskirts of the city.
Şehrin kuzeyine doğru koşuyor.
Be advised, this area is crawling with hostile forces, over.
Orada çok fazla düşman kuvveti var.
Check your fire, check your fire. We gotta take this guy alive.
Oha, bunlar çok kalabalık lan.
The target is moving again. There's a side alley to the left that might let you cut him off.
Go after him. We'll stay here and keep these bastards off your back. Roger that! So, go through the alley on the left!
Sol tarafta bir yer var diyor. Oradan git diyor. Sol taraftan devam et diyor.
Multiple hostiles on the other side of that iron fence.
Düşman hızlı bir şekilde ilerliyor.
Hostiles on the second floor to your right. Yeah, you got them.
Ya bombanın üzerine koştuk be. Son anda gördüm. Neyse.
Multiple hostiles on the other side of that iron fence.
Hostiles on the second floor to your right. Yeah, you got him. I got movement on the rooftops. One guy behind the overturned dumpster.
Enemy by the dumpster, copy!
Enemies coming your way. Alley on your left side. Two tangos. Watch for the green car around the corner.
Hadi. Öldük lan. 10 kere öldük.
Hostiles moving across the parking lot towards the five-story building.
O ne lan?
Ultra 1-6, we are taking heavy fire from a fortified position on the
Yeah, all clear. Roger that. First one's free. Stand by.
Oo, koşarak geçemiyoruz burayı. Nasıl geçeceğiz?
Hostiles on the other side of that iron fence. Two hostiles coming up on your right flank. I got movement on the rooftops. Hostiles on the second floor to your right. One guy behind the overturned dumpster.
Allah.
Enemy by the dumpster, copy!
Nereden açılıyor lan? Öf, çok kötü yerde. Autosave çok kötü yerde başlattı bizi. Neyse dur bakalım.
Hostiles on the other side of that iron fence. Hostiles on the second floor to your right. Yeah, you got them. I got movement on the rooftops.
Moving on rooftop!
One guy behind the overturned dumpster.
Enemy by the dumpster, copy!
Hadi. Heh.
Enemies coming your way. Alley on your left side. Two tangos. Watch for the green car around the corner.
Burası zor işte.
Hostiles moving across the parking lot towards the five-story building.
Ultra 1-6, we are taking heavy fire from a fortified position on the fifth floor.
Yeah, all clear.
5. katta bir şey var diyor.
Roger that. First one's free. Stand by.
Şeyde kalın, güvende kalın, geliyoruz diyorlar. Ha, bizim helikopter lan bu.
Okay, all targets neutralized. You're good to go.
Tamam. Hedef hallettik.
Bravo team, do you have a visual on the target?
Buradan devam edeceğiz.
Over.
Ama nereden?
Affirmative.
Şuradan devam edemeyiz.
Target spotted entering five-story building.
Buradan mı devam edeceğiz?
Target is on the move in the northeast part of the building, second floor.
Oh. Buradan mı gideceğiz? Hayır. Nereden gideceğiz kardeş? Ha, şuradan gideceğiz.
Target on your left, one floor above. There's a staircase in the north.
Corner. Target has moved deeper into the building.
Bu ne lan?
I got these guys.
Oo! Babaya komplo.
Target has moved deeper into the building. Hold on, I got these guys.
Şurada şura şura. Şurayı vuracaksın kardeş la.
Okay, all targets neutralized. You're good to go. I have movement on the roof. Stand by.
Da bu bizim adamla.
Positive ID. Target is on the roof. He's all yours.
Hedef pozitif diyor. Yani hedefimizi görmüşüz.
Drop the bloody gun!
Şimdi onların yakınına doğru gidiyoruz.
Now drop it!
Bakalım. Silahları bırakın ve teslim olun.
Not one in the clear, sir. No, we can't risk it. Hold your fire.
Risk almayacağız.
Take his weapon and restrain him. Drop it!
Silahını bırak. Ne? Neden? Aha. Kardeş sen ne ettin? Reis ne ettin sen?
Shit, he's got some issues.
Lanet olsun.
Base plate, this is Bravo 6. Zakhaev's son's dead.
Zakay'ın oğlu öldü.
Heading home.
Eve dönüyoruz.
Oh, bloody hell. His son was our only lead, sir.
Reis sana ne ettiler reis?
Forget it. I know the man.
<laughs> Unutmayın.
Let this go unanswered. Let's go.
Bu adamla ilgili yemin ederim ki bir şeyler var gibi bir şey söyledi. Tam anlayamadım o kısmı. Su içiyordum, göremedim. Ne diyor?
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
Batı diyor sürtün tekidir. Onların kültürlerini, ekonomilerini ve onurlarını yok edeceğiz diyor.
Our blood has been spilled on our soil.
Bizim kanımız
My blood
kanımızın şeyini ödeteceğiz.
on their hands.
Yani kan davası gidiyor şu an. Onların toprakları.
They are the invaders.
Onlar istilacıdır diyor.
All US and British forces will leave Russia immediately
Bütün Amerika ve İngiliz kuvvetleri Rusya ele geçirmeye çalışıyorlar.
or suffer the consequences.
Bunun için bu şeyin, acının bir karşılığı olması lazım diyor.
It's quite simple. Either we retake the launch facility or we won't recognize the world tomorrow. Green light to Halo.
Yarın yeşil ışık şeyiyle birlikte diyor.
Charlie team go. Second drop approaching.
İlerleyeceğiz.
Bravo team stay tight.
İkinci droplar diyor.
Go!
He. Bize drop yani malzeme paketi atmışlar.
Regroup on me.
Sanırım biz onları gidip alacağız. Altay Dağları'ndayız. Rusya'dayız ve Rusya'da sanırım bu Zakayev'in elinde olan bir nükleer tesis var.
Where's Griggs?
Nükleer silah tesisi var.
Bravo 6, Griggs just activated his emergency transponder.
Oraya gideceğiz.
He's half a click to your southwest.
Acil bir transponder
Over.
We're on our way.
diyor.
Bravo 6 out.
Yani acil bir transfer yapmamız gerekiyor diyor.
Let's go.
Hızlı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Sanırım lokasyona, o gösterdikleri lokasyona düşen malzemeleri alacağız ve nükleer silahın olduğu yere gidip orayı basıp ele geçirip Zakayev'i indireceğiz. Böylece nükleer saldırı tehditini sonlandırmış olacağız. Çünkü Rusların elinde ciddi anlamda düşman araçları karşımızda.
Contact front. Enemy vehicle. Tango down.
İndirdik. Güzel.
Move.
Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Şurada doğru ilerliyoruz. Şurada başka düşmanlar da var. Sessizce ilerleyelim.
Enemy in sight.
Düşmanlar önümüzde.
Good one down. That's a kill. Good night.
Ne güzel öldürüyorlar değil mi? <laughs> Hiç ateş bile etmemize gerek kalmadı. Bizimkiler pıtır pıtır indiriyor. Güzel. Sevdim.
All clear.
Arena temiz. İlerlemeye devam edelim. Tabancamız da susturuculu.
They must have Griggs in one of those houses.
Gizlilik içerisinde ilerlememiz gereken bir görev. Evi kontrol etmemizi istiyor komutan.
There's an entry point through that basement door. We go room to room from there. Keep it quiet, move out.
Giriş noktasında zemin katı bir kolaçan edelim. Bir bakalım ne varmış diyor.
Enemy down.
Room clear.
Bu oda temiz.
This floor's clear. Move up to the second.
Koridor temiz. Burası da temiz. Kardeş temizledim. Ben niye konuşamıyorum? Temizledim diyemiyorum.
Griggs isn't here. Roger that. Regroup on me downstairs.
Griggs burada değil diyor. Anlaşıldı.
Copy that.
Aşağıda yeniden toplanalım diyor. Bir yere gelelim. Konuyu konuşalım. Fil sesi gibi bir ses geldi az önce. Kuş sesidir büyük ihtimal. Oğlum bu adam burada ne işi var ya? Bu kesin var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Moving to the next house.
Oyunun yapımcı yani ekipten birinin fotoğrafını Arap kıyafeti giydirmişler.
Keep it quiet.
Bakar mısın? Çok Amerikalı bir şey var.
So, go take a look.
Hani öyle bir enerji alıyorum. Sop. İleri git ve kontrol et. Öldü. Oh oh. Köpek sesi geliyor. Köpek var, köpek var. Lan. Köpek işi sakat iş ya. Kaptanı indiriyordu vallahi. Bu Red Dot'la bu silah kullanmak da çok keyifli abi. Aha. O ne lan? Sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar reis. O kim sıkıyor lan öyle? Şu mu?
The sun's coming up. We're running out of time.
Güneş yükseliyor. Çok fazla zamanımız yok. Bir önce işi halletmemiz lazım diyor.
Kaptan binanın içine girdi. Bu binayı da arayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Griggs ismindeki büyük ihtimal üst teğmenin lokasyonunu bulmaya çalışıyoruz. Sanırım tutsak düştü ve onu bulup kurtarmaya çalışıyoruz anladığım kadarıyla. Yanlış da anlamış olabilirim bu kısmı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda devam edeceğiz ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.